Yok bir şey yok.
No bir. Jeton bayi. No bir jeton bayi. Buraları yaptı.
Lan satış mı yapıyorsunuz?
Yok abi.
Abi sayılmadı diyor chat ya.
Niye sayılmamışmış?
Hediye geldi, sayılmadı.
E ben mi dedim sona beklet?
Niye böyle olduk?
Valla sen sona atmışsın. Ne geldi ki sayılmadı?
Unicorn.
Tüh. Keşke 2 saniye erken gelseydi.
Lan yok, saniyesinde PK'da geldi, o düşmedi. Ay başım, ay boğazım ağrıdı yine benim ya.
Tüh.
Nasıl oldu suratım? Bugün şeye gittim.
Kuaföre.
Şeye bakım 110 bin bakıma girdim.
Siz ne zaman gün yapıyorsunuz Mef? Sizin gün gününüz ne zaman?
Ne günü ya?
Altın günü.
Yok, bizde altın günü yok.
He. Kısır günü var mı sizde?
Yok.
O da mı yok?
Yok canım, ne kısırı?
E tamam o zaman.
Furkan, tişörtün güzelmiş.
Teşekkürler. Niye hediye etti?
Açtılar mı? Bir salona geçelim mi?
Ne
Ha? Ne salonu diyor ya, anlamıyorum hiçbir şey.
Bana mı?
Ha?
Salon mu?
Ha, biz sigara içtik kardeşim, seninle bir dert keder, salona geçelim hadi. Maç falan var, onları bir izleyelim. Çay may getirsinler, kuru, tuzlu kurabiye getirsinler bize. Yani,
Şaka maka Gökçe açmamış mı?
ha?
Gökçe.
Yok, açmamış herhalde daha.
O zaman biz gidelim de yavaştan, bekliyor kız bizi.
E tamam, sen git o zaman.
Tamam kurban.
Kim?
Dedim ki tamam kurban, ne zaman yenilmek istersen buradayım.
Tamam.
Tamam canım.
Öpüyorum.
Ben de. Nereden?
Gözünden.
Tamam, ben de senin alnından.
Ben de senin alnından.
Şunu hiçbir zaman unutma. Helalimsin. Nokta.
Öyle mi kandırdın lan niye? O ne demek?
Şaka yapıyorum, şaka.
Süper bir şaka.
Süpersin. Süpersin. Yani süper.
Hadi git hadi. Hadi git. 9'dan sonra 10 gelir. Ondan sonra ben kendime gelemem ama sen bana ansızın gel niye de.
Onda, 9'dan sonra 10 gelir. Ondan sonra da niye gelir? Ama senin için bir şey diyemem.
Benim için ansızın gelir. <laughs>
Senin için bir şey diyemem şu an.
Öpüyorum seni.
Ben de sana Allah'a emanet.
Hadi bay.
Sana gerek yok, hiç uğraşmam.
Arkadaşlar aramara yazmanıza gerek yok. Ben aramam. Yayın saatini geçerse ararım. Neden açmadın derim, kapatırım. Lütfen, lütfen, lütfen. Sizden ricam, olur mu? Lütfen. Bizde niye kimse yok onu anlamadım. Vallahi kimse yok. Sıralama yenileniyor abi. <coughs> Sıralama yenileniyor. Abi sıralama yenileniyor. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Sıralama yenileniyor.
Çok gerek. Hadi sana bye bye.
Nur ne haber?
İyi, senden ne haber Mef?
İyi. Ne oldu?
Hastayım, sesime baksana.
Hala geçmedi mi benim de?
Daha kötü oldu.
Evet. Dekort kullan.
Ne?
Dekort.
Dekort ne?
Ha, Hasan abi. Ya neredesin abi ya? Dekort intihap alıyor boğazdaki. Biz boğazdan kaptık bu hastalığı.
Ha, herkes Herkes farklı.
Bacım, bacım. Boğazdan kaptık bu hastalığı.
Gerçekten boğazdan kaptı.
Evet. Beni dinle. Dekort kullan.
Tam dekor edeceğim ben, kullanacağım. Aha, çok iğrenç bir espriydi ya.
Dekort, dekor.
Vallahi utanıp böyle.
Bye bye bebek, yok sana gerek.
TikTok bize niye böyle yaptı ya?
Toz konmaz. Sen de trip çok biliyorum. Diyorlar ex'ten next olur mu cana ex'ten hiç.
Utandım lan.
Ex'ten bir bok olmaz.
Espriden sonra yemin ederim utandım.
Arkadaşlar sıralama yenilendi, yenilendi hadi.
Yenilenmedi daha.
Nur, tek PK cezalı.
40 saniye var. Bu cezalı mı?
Ha.
Yapmam ya, orada 16 bin kişi var. Burada 1500 kişi var. Tıklamayla beni yener.
Ben 5 PK yenim, sen 1 PK mı yenin? Bu ne, adalet mi?
Evet.
<laughs> 6 PK maç mı oynayacağız? 6 PK sonra yayını kapatacağım zaten. <laughs> Kaç oluyor?
Vallahi hastayım zaten. Sen de hastasın, hala cezalı diyorsun ya.
He, ne yapayım?
Sonra gel yumurta kıralım, yumurta kıralım, Nur yumurta kıralım. Para ver lan bana.
Oğlum niye herkesten para istiyorsun sen? Kötü bir durumda mısın? Ne oldu?
Yok yok. Ya var ya öyle bir video.
3x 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 3x.
Sıralamada sıfırlandı chat. Haydi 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 yeneriz ya. Yeneriz yeneriz. 6K fark var ama olsun.
6K bak şimdi bak bak.
54 gülü ben mesela 1400 kişiden nasıl isteyeceğim? Arkadaşlar 1400 kişiyiz. 54 tane gülümüz var mı lütfen ya?
Bak, oldu, oldu, Çek, tıkla, tıkla, tıkla.
Yan taraf atan buraya da gelip atarsa gerçekten çok
Tıkla baba. Bir 5 milyon beğeni abi, toplansanıza. Ne oldu, enerjiniz nerede ya? 8 bin beğeni ne? Hadi!
Bulandım aklanamam. Yok yere yanamam ateşlerden. Herkese sivrilir aklım yara. Beni çıkar bu cehennemden. Kimseye anlatamam yükü.
Esma!
Konuşamam aklımı yitirirken. Sana beni hak diye gösteren herkes şeytan. Kanma gülüşlerine.
Hasan Baba!
Bir gerçek. Gördüğüm öldüm 40 günde. Sana neyi anlatayım?
Furkan cansın baba.
Bir şey diyebilir miyim?
Heh, Hasan
Sabahtan beri herkes birincilik savaşı veriyor, tamam mı? O alıyor biri, o alıyor, o alıyor, o alıyor. Son 5 dakika kala.
Ahmet!
Son 5 dakika kala Arap'ın bir tanesi bir geldi.
Ahmet
Aldı birinci.
kime?
Sıralamada Arap aldı birinciliği. Bir saattir uğraşıyorlar bak. O alıyor.
Tamam ben her gün tam bir de seni alacağım, bana böyle 12.30'da biri anlatır mısın? <laughs>
Gel gör bana neler çektirdim. Açılır tüm kapılar para dersen.
Tamam. Bende daha çok dedikodu var.
Yok yere kendini yersin.
Şey oldu
Hangisini
Ama 3x'i kullanalım.
bir de. Ne?
Ha?
12-1 arasında bir olay daha oldu.
Ne oldu?
Seni biraz belki alakadar ediyordur o olay, bilmiyorum. Ama belki rahatsız olursun, söylemeyeyim. Eski dostlarından biri diyeyim. Biri birine universe attı.
Ben eskiyle ilgilenmiyorum.
İşte bak, helal olsun. O yüzden söylemeyeyim ama yine de chat'e söyleyeyim. Chat yok şimdi.
Abi herkes kalbinin ekmeğini yer der geçerim. Chat abi sıralama 8'deyim, ne var ne yok.
Evet.
Bana sadece sıralama biri alanı söyle yeter. Benim eskiyim, geleceğim umurumda değil.
Tamam. Arap aldı Arap. Bak tamam, söyleyeceğim artık sürekli.
Sağ ol, teşekkür ederim Nur.
Chat map gittikten sonra onu dedikoduyu size anlatacağım, tamam. Tıklayalım.
Ben sana bu saatten sonra söz onur, söz nur diyeceğim. Söz onur ne lan?
<laughs> Ne alaka lan?
Söz nur diyeceğim. Söz gazetesi, söz gazetesi.
Yeter. Tamam. Aynen aynen. Şeyin yazdığı doğru. Kim yazdı onu? Biri yazdı şu an.
Arkadaşlar Furkan Baba sağ ol, Hasan abi. Abi şu biri oturalım artık ya.
Saniye ben nasıl alayım bunu? Kaç K? Bir tane universe bana gelmez yani. Öldürsen gelmez şu an.
Kimi öldürsem gelmez.
Beni.
Abartma sen Nur, sen neydin ne oldun, abartma ya.
Ya önceden de o.
Sen şimdi elini şöyle yapacaksın, sana Universal gelmeyecek mi?
O önceden. O önceden de. Artık kalmadı o.
Eskiden de eskiden.
Eskiden de, çok eskiden. <laughs>
RBT abi abi hadi şu biri alalım ya.
Son 10 saniye. Müjde, teşekkür ederim. Ana bir de kız da güzel ha. Gerçek mi acaba? Acaba profil fotoğrafındaki gibi mi?
Kim alacağım birazdan, alacağım alacağım alacağım. Nur var mı bir isteğin? Sana cezam şey.
Canın sağlığı.
Benim şarkıyı kendi sesinle oku.
Şu an.
Video atacağım.
Tamam, zaten bu sesli olmaz. Sonra yapayım, tamam mı? Unutturma.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi öpüyorum.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Gerçek ben gibi aklını yersin düşerse dilimden yanlışları.
Hasan abi eldiven mi aldı Hasan abi?
Konuşur el alem zararları. Dost saydım tüm
Damarına kan, sitelere kara kan.